Amerikan teknoloji şirketi Meta, Instagram platformundaki genç hesaplara ilişkin yenilikleri açıkladı.
Instagram 2024 Eylül ayında Teen Accounts dediğimiz genç hesapları uygulamasını tanıtmıştı. Bu kapsamda bazı faaliyetler yapacağını ve çocukların 13 ve 16 yaş arasındaki çocukların Instagram'daki tehlikelerden en az anlamda etkilenmesi için bir takım düzenlemeler yapacağını açıklamıştı.
Açıklamaya göre 16 yaş altı kullanıcıların ebeveyn izni olmadan canlı yayın özelliğini kullanamayacak.
Teen Account hesabını kullanan bireylerin aileleri kısıtlama getirdikleri takdirde 16 yaşından küçüklerin canlı yayın yapmasına izin sadece aile onayıyla gerçekleştirecek. Gizli mesajlar da aynı şekilde mesajlaşmaların uygulaması aile tarafından serbest bırakıldığı takdirde çocuklar mesajlaşma butonunu aktif bir şekilde kullanacaklar.
Dijital ortamlarda savunmasız olan çocukları korumak amacıyla alınan karar olumlu karşılandı. Yaşanan gelişmeyi dijitalkültür uzmanı Profesör Doktor Tunay Kamer, Ulusal Kanal yayınında değerlendirdi.
Çocuklarımız büyükler gibi üstesinden gelemeyeceği birçok durumla karşı karşıya kalabiliyorlar sosyalmedya platformlarını kullanırken. Bu kapsamda ülkeler sosyalmedya kullanımı ile ilgili bir takım düzenlemeler gerçekleştiriyor ve platformlarla ortak bazı kanuni düzenlemeler yapma ihtiyacı açığa çıkıyor.
Instagram'da Teen Accounts özelliği birkaç ay içinde ilk olarak ABD, İngiltere, Kanada ve Avustralya'da denenecek.
Burada da bakıldığında aslında Instagram'ın almış olduğu bu karar bizim ülkemizin de yapmak istediği hukuki düzenlemelere benzer bir özellik taşıyor. 13 yaş ve 16 yaş arasındaki bireylerin aile onayıyla sosyalmedya platformları açması bizde bekleniyordu.
Artık 16 yaşından küçükler ebeveyn onayı olmadan canlı yayın yapamayacak. Şüpheli müstehcenlik içeren görseller otomatik olarak bulanıklaştırılacak. Bunun sayesinde çocuklar çevrim içi risklerden bir nebze olsun korunmuş olacak.
Burada örneğin çocukları tehlikelerden korumak yerine aslında o tehlikeleri ailenin rızasına bırakarak aile eğer kontrol ederse o tehlikelerden arındırmasına yönelik bir aslında düzenleme. Gönül ister ki bu tür faaliyetlerin çocukların tehlikelerden, dijital tehlikelerden arınmasına yönelik sosyalmedya platformları daha somut adımlar atsın.